Onları kurtaracağım.
Aa, çıkarın beni buradan. Kurtulmak istiyorum abi.
O sarhoş orada. Topraktan bir buz hapishanesinde. Onu çıkartmam çok kolay olacak. İşte böyle hapishaneyi kırıyorum. Sarhoş artık özgürsün.
Ferit abi adamsın. <laughs>
Oğlum benim yardımıma ihtiyacın yoktu ki. Buradan kendin de çıkabilirdin.
Öyle mi abi? Ee, doğru söylüyorsun ya.
Sarhoş sen çok şapşalsın. Daha kurtarmam gereken bir sürü arkadaşım var. Ben en çok arkadaşlar bu sürpriz kişiyi merak ediyorum. Tarık'ı da kurtarmak istiyorum hapishaneden. Aa, onları ben hapishaneye attım ve asla onları kurtaramayacaksın. <laughs> Sen görürsün. Onları kurtaracağım kötü ikizim. Hayır, kurtaramayacaksın. Kurtaracağım, olamaz ki kalbim kaldı. Sırada Gayretli Melisado eşittir Keko var. Sırayla gitmem gerekiyor. Şu anlık Tarık Abbas'ı kurtaramıyorum.
Ee, kurtarın beni. Hayaller Paris, yaşantımız Somali. Senin adını buldum. Kokole mokole.
Kapa çeneni, seni kimse kurtaramayacak.
Uuu, Gayretli Melisado'ya bakın. Burada hapis tutuluyor. Ve orada bir sürü kılıçlı askerler var. Oğlum şu askerin kılıcına bakın. Kocaman bir ateş kılıcı var. Ama siz durun bakalım. Benim zırhlarım ve kılıçlarım daha kuvvetli. Şimdi onları almaya gidiyorum evime. Onları mağlup edebilmek için iyi zırhlara ve kılıçlara ihtiyacım var. Açalım şöyle sandığımızı. Uf, şunlara bak. Çok iyi. Hemen giyelim. Tamam, altın elmamızı da yiyoruz. Artık savaşa hazırım. Ferit ailesi ölmez, bu savaş bitmez.
Bırak Ferit ailesi ölmez, bu savaş bitmez. Bırak.
Dediğimi tekrar etme papağan. Gelin bakalım şimdi buraya. Altı buçuk milyon kişilik dev ailenin gücünü göstereceğim size. Biz sadece Allah'tan korkarız. Alın bakalım. Sizin şimdi işinizi bitireceğim ve Gayretli Melisado'yu kurtaracağım.
He, sen biraz yürek yemişsin he. Kılıcımın tadına bakmadın herhalde.
Ne kadar güçlü olabilir ki? Aa, aa, olamaz. Arkadaşlar oğlum bunlar çok fena vuruyor.
Al bakalım, al bakalım.
Aa!
Ee, şapşala bak, o bizi demir zırhla mağlup edebileceğini zannetti ama yanıldı.
Olamaz, o kadar güçlü kılıçları var ki bütün zırhlarımı kırdılar. Baksanıza pazarcıya benzerim, sadece pantolonum kaldı. Benim daha güçlü zırhlara veya daha güçlü bir silaha ihtiyacım var Gayretli Melisado'yu oradan kurtarabilmem için. Silahçıya geldim. Sıkı takipçiler bilir. Burası eskiden Tostçu Abbas'tı. Tostçu Mehmet'e karşı rekabet edemeyince Abbas tostçuluğu bıraktı. Eminim bu silahçıda iyi zırhlar ve iyi silahlar vardır onları mağlup edebilmem için. Silahçı abi.
Ha, efendim çocuğum, hoş geldin.
Hoş bulduk. Abi bana çok güçlü. Hadi arkadaşlar biyodaki linke tıklayın ve videomuzu seyretmeye devam edin.